Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu fiyonklu tokalardan yapacağız. Öncelikle zincir atarak başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane sıkılaştırma zinciri atıyorum. on yedi tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Daha sonra arkadaşlar on altıncı zincirimizin içine, yanındaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne yapıyoruz. Bu arada ben tığımı bir nokta altı kullandım. Bu şekilde sonuna kadar on altı olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar böyle hepsinin içinden girecek şekilde yaptım. Şimdi bir tane zincir çekip arkadaşlar geri dönüyorum. Aynı şekilde diptekinden, yanındaki dibinden batıyorum ve hepsinin içerisine sık iğne olacak şekilde gene yapıyoruz sonuna kadar. Bu şekilde sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yaptım. Gene zincirimi çekip geriye dönüyorum. Yanındakine batıyorum. Hepsinin içerisine birer tane sık iğne yapacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz tane sıra olacak şekilde yaptım. Yani on altı sıra gitmiş olduk. sekiz şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben şunlardan farklı olarak ikinci bir renk ekleyeceğim buna. Şimdi şu ipimizi, ikinci ipimizi şuradan geçiriyorum. Sabitliyorum zincirimi. Şu şekilde iki pembeyi çekiyorum, sıkıyorum. Arkada gelecek şekilde arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şuradaki aralara batıyorum.
Sık iğne yapıyorum burada. Siz sade yapmak istiyorsanız diğer iple devam edin bu şekilde. Arkadaşlar şimdi şu köşeye iki kere aynı yere iki tane batacağım. Bu şekilde arkadaşlar köşelere iki kere batarak her tarafını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her tarafını yaptım bu şekilde. Beyaz ipimi kesiyorum arkadaşlar. Diğer pembe ipimi geri alıyorum. Şunu sıkıyorum şuradan. Şimdi arkadaşlar şu köşeye, şu köşelere yapacağız. Önce normal batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi yalancı trabzan yapacağız. Başına dolayacağım. Aynı yere batıyorum, çekiyorum. Üçünü birden çektim. Önce sık iğne yaptık, sonra yalancı trabzan yaptık. Şimdi gerçek trabzan yapacağız iki tane. Önce ikili alıyorum. Daha sonra diğer ikisini alıyorum. Gene aynı şekilde başına doladım. Aynı yere battım. Önce ikisini alacağım. Sonra diğer hepsini alacağım. Şimdi yalancı trabzan yapacağız. Hepsini birden çekeceğim. Şu şekilde görüntü oldu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şunun yanına normal ilmek kaydırma yapacağız. İpimi çıkardım. İçinden geçirdim. Biraz boşluk olsun diye. Sonra arkadaşlar diğer yanına batıyorum. İpimi çıkardım. Sık iğne yaptım, çektim. Sonra başına doladım. Yalancı trabzan yapacağım. Hepsini birden çektim. Sonra gene başına doladım. Aynı yere batıyorum. Önce ikisini başına doladım. Hepsini. İki tane, bir tanesini yaptım. Bir daha yapıyorum. Önce ikisini çektim. Sonra hepsini çektim. Şimdi yalancı trabzan yapıyorum. Yani hepsini çekeceğim. Hepsini çektim. Sonra yanına ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi çıkardım. İlmeğimin içinden geçirdim. Diğer yanına geçiyorum. Önce sık iğne. Sonra başına doladım. Yalancı trabzan yapacağım. Hepsini çektim. Sonra gene başına doladım. Gerçek trabzan yapacağız. Şimdi iki tane. Önce ikisini aldım. İpi doladım. Hepsini aldım. Başına doladım. Aynı yere battım. Önce ikisini aldım. Sonra hepsini aldım. Şimdi gene yalancı trabzan yapacağız. Hepsini aldım. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Önce arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Sonra yalancı trabzan alıyorum. Yani hepsini alıyorum. Sonra iki tane normal trabzan yapıyorum. Sonra gene yalancı trabzan yapıyorum. Sonra yanına ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra gene bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu biraz kalın olduğu için şunlar gibi durmadı sanki. Şu kenarları. Evet arkadaşlar buraya kadar yaptım böyle. Şimdi şuraya da şöyle sık iğne yapacağız. Şuraya kadar geleceğiz ve bitecek. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi şunu bu şekilde katlayıp arkadaşlar ortadaki ipini saracağız. Sararken ben böyle tokayı da arkasına yapıp öyle ikisini bir saracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar ipi böyle sardım.
İfe öyle saydı.
Sardık mı? Bu şekilde tokamız oldu arkadaşlar. İpleri sakladım. İçerisinden geçirdim. Tek renk yapmak istiyorsanız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. İkinci ipe geçmeden tek renk. Bu da böyle.